Merhaba sevgili Discord üyeleri. Bugün on bir Temmuz iki bin yirmi beş yeni bir piyasa analizi ve strateji videosunda beraberiz. Eğer henüz izlememişseniz saat on iki otuzda genele açık olarak yayınlanan videoyu mutlaka izleyin. Orada piyasalarla ilgili son görüşlerimi paylaşıyorum. Ethereum tabii yüzümüzü güldürdü. Çok zamanında bir giriş oldu. Her zaman bu kadar iyi zamanlama yapabildiğimi söyleyemeyeceğim. Biraz da şansın da yardımı gerekiyor. Çok hızlı yükselmeye başladı. Bitcoin tabii kuvvetli gidiyor. Borsalarda hem S and P beş yüz tarafında hem Nasdaq'ta rekorlar kırılmış durumda. Ama benim tahminim önümüzdeki dönemde yükselişler biraz farklı yerlerden gelecek. Neler düşünüyorum, neler oldu bir detaylara girelim şimdi. Öncelikle Kensley metodu hala seksen ile yüz arasında dağılım veriyor. Dün zaten pozitif bir gündü. Dağılımın değişmesi mümkün değil. Dünün tek endişe verici yönü büyüme hisselerinde biraz yavaşlama olması. Bunun Nasdaq'ın toplamına da yansıdığını görüyoruz. S and P beş yüz ve Dow Jones'un performansları biraz daha iyiydi. Dün iki yüz seksen üç hisse yüksek hacimle yukarı doğru giderken sadece yüz kırk bir hisse geriye çekildiler. Dün portföyümüzde herhangi bir işlem yoktu. on altı bin beş yüz yetmiş dört dolar kar etti portföy, yüzde bir nokta on yedi civarında. Karın geldiği asıl nokta tabii finans devrimi bölgesi. Orası çok kuvvetliydi. Hem Bitcoin hem Ethereum'un yükselmesi onların E T F'lerini yukarı doğru aldı. Coinbase ve MicroStrategy gibi hisseler de zaten paralel hareket ediyorlar. Hep beraber yukarı doğru gittiler. Robotlar ve ulaşım tarafı kuvvetliydi çünkü Tesla gelen bazı iyi haberlerle biraz sonra gireceğiz detayına yükseliş gösterdi. Faiz ve momentum tarafı da yükselişe devam ediyor. Bugün oraya yeni bir hisse, daha doğrusu bir E T F ekleyeceğiz. Neden? Çünkü faizlerin düşmesi ve momentumun artması konusuna inanıyorum. Toplam portföy büyüklüğümüz bir milyon beş yüz yirmi iki bin dolara geldi. Nakitimiz doksan iki bin beş yüz elli dolar. Son portföy bakiyesi bir milyon dört yüz yirmi dokuz bin dolar. üç yüz yirmi iki bin dolar kârdayız. yüzde yirmi altı nokta seksen altı kar anlamına geliyor bu. S and P beş yüzün üç, Nasdaq'ın ise iki katı performansa devam ediyoruz. Dün gördüğünüz gibi herhangi bir işlem yok. İyi haberlerden bir tanesi Tesla ile ilgili. Tesla'nın robotaksi hizmetlerini genişlettiğine dair haberler geldi. Hem Austin'de, yani mevcut şu anda operasyon yaptığı bölgedeki coğrafi alanı genişletecek, daha fazla alana hitap edecek. Hem de Kaliforniya'da hizmete girmeye çalışıyorlar. Bunlarla ilgili izinleri almaya çalışıyoruz dedi Elon Musk. Bu da hisseyi yükseltti. Dün Morgan Stanley konuyla ilgili bir açıklama yaptı. Dedi ki bizim dört yüz on dolarlık hedef fiyatımızın iki yüz elli dolar robotaksi ile ilgili. O yüzden robotaksi ile ilgili gelişmeler çok çok önemliler. Dünkü gelişme bu çerçevede piyasa olumlu değerlendirdi. Valla Tesla'nın teknolojisine diyeceğim bir şey yok. Her şey çok güzel o tarafta bence ilerliyor. Elon Musk'ın antikalıkları eğer yüreğiniz kaldırıyorsa devam. Ben devam ediyorum ama zor bir hisse olmaya devam ediyor. Teknoloji haberleri iyi yöndeydi. Ve ben inanıyorum ki uzun vadede eninde sonunda teknoloji kazanır. Coinbase'le ilgili iyi bir haber var. Perplexity ile işbirliği yapıyorlar. Bu arada Perplexity'yi kullanmıyorsanız kullanın. Ben finansal analiz tarafında ChatGPT'den de Grok'tan da Perplexity'den aldığım başarılı sonuçları alamıyorum. Bu alana daha odaklanmış durumdalar. Daha büyük bir veriyi besliyorlar. Çok böyle çapraz enterese araştırmaları kuvvetli yapıyorlar. Perplexity'yi bir denemenizi en azından tavsiye ederim. Perplexity ile Coinbase bir işbirliği yapıyor ve burada Kripto piyasaları konusunda gerçek zamanlı yeni veri sunumları yapacaklar. Yani yapay zeka kripto piyasalarında olan biteni değerlendirip bize çıktılar sunacak, fikirler sunacak. Hakikaten çok hoşuma gitti. Yapay zekanın henüz hisse senedi piyasalarında yeterince kullanılmadığını düşünüyorum. İlk denemelerinden pek sonuçlar da almadım ama ilerliyor. Şu anda analiz tarafında işe yarıyor. Özellikle de temel analizde. Teknik analizde eh o kadar emin değilim. Bazı hataları vesaire var ama gittikçe bizim analiz adına yaptıklarımızın çok büyük bölümünü Perplexity'nin yapabileceğini görüyorum. Bize ne kalacak? O analizlerden sonra kararı vermek kalacak. Bora Özkent olarak ben de kendimi oraya doğru evirmeye çalışacağım günü geldiğinde. H S B C A M D'yi upgrade etti, al verdi. Neden? Çünkü yapay zeka G P U'ları geliyor dedi. Bana çok çocukça geliyor böyle şeyler. Yani bu da ne zaman geleceği belli, aylar öncesinden belli. Ama hep söylüyorum, Wall Street analistleri pek çok kısıtlamaya tabiler. Aralarında çok zeki olanlar bile olsa o kısıtlamalar arasından çıkıp doğru zamanda doğru şeyi söyleyemiyorlar. A M D ile ilgili ben bunları A M D yetmiş dolara indiğinde söyledim, seksen liraya söyledim. İşte onlar da yeni söylüyor. Neyse, yine de iyi haber tabii. Dün A M D'yi de yükseltti. Wall Street A M D'ye yavaş yavaş uyanıyor. Hep söylüyorum, Wall Street bazen biraz geç uyanır ama uyanması bizim hisselerimiz için çok önemlidir. Vertiv ile ilgili dün kötü bir haber geldi. Vertiv biliyorsunuz yapay zeka veri merkezlerine soğutma cihazları üretiyor. Yapay zeka çok ciddi enerji tüketen ve ısınma yaratan veri merkezleri bunlar. İşte onlara bir çözüm. Amazon bu konuda yeni bir teknoloji geliştirmiş ve kendi soğutmamızı kendimiz yapacağız diyor. Hiç hoşuma gitmedi bu gelişme. Biliyorsunuz ben bir şirkete yatırım yaptığımda onun teknolojisinin bir rekabet avantajına sahip olmasını isterim. Burada Amazon'un bunu kolayca yapıvermesi beni üzdü. Amazon çok büyük veri merkezlerinden bir tanesi. Diyebilirsiniz ki hocam ya ama Vertiv sonuçta başka şirketlere hizmet veriyor. Hepsi mi geliştirecekler? Haklısınız. Yani Vertiv yarın ölecek diye bir şey yok. Vertiv daha inovatif ürünler de gelebilir ama dikey bir alanda, yani yapay zeka veri merkezi soğutma gibi bir alanda, dar bir alanda hizmet veriyorsanız ve dünyanın en büyük teknoloji firmalarından bir tanesi biz artık kendimiz bu işi çözüyoruz diyorsa biraz sıkıntı var demektir. Bir de nakite ihtiyacım var. Nakitim çok daralmış durumda. Gelecek hafta biliyorsunuz salı günü TÜFE, çarşamba günü de üfe geliyor. İki büyük enflasyon verisi geliyorlar. Hafta sonraki canlı yayının o ilk yarım saati izlemişseniz o verinin ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. Oraya biraz hedge'li girmek istiyorum. Paramız kalmadı. Bir yerlerden biraz satış yapmamız lazım. O yüzden Vertiv pozisyonumu kapatmaya karar verdim. yüzde kırk bir nokta yirmi iki yedi Mart'tan itibaren kârda. Hisse buradan yukarı gider aşağı gider bir yorumum yok. Ama bu önemli bir rekabet avantajını kıran bir haber. Hisseyi de önümüzdeki günlerde zorlayabilir ama benim esas satma sebebim hikayesinden en ufak şüphe duyduklarımda biraz daha nakite geçici bir eylemde olacağım önümüzdeki dönemlerde. Çünkü biliyorsunuz düzeltme endişelerim var. Artı başka yerlerde yeni fırsatlar ortaya çıkıyor. Gelecek haftaki enflasyon verisine biraz daha kuvvetli bir hedge'le girmek istiyorum. Bütün bunlar bana Vertiv'i sattırıyorlar. Bugün Vertiv'i satacağım. Tekrar söylüyorum. Şirketle ilgili temel tarafta da bir sarsıntı var. Amazon Web Service'ın kendi işini kendisini görmesi. Ama benim satma sebebim daha ziyade nakite geçmek istiyorum. Hikayesi süper kuvvetli olmayanları portföyden çıkaralım. Zaten yeterince kar vardı. Bugün inşallah daha fazla düşmez. O karı alır ve buradan çıkarız. Gelelim küçük hisse senetlerine.
Şimdi bir kere Nisan'dan itibaren küçük hisse senetlerinin, bunların biliyorsunuz ana E T F'i I W M'dir. Yükseliş hızları S and P beş yüzden daha fazla, yüzde otuz nokta yetmiş dokuz getirdiler. Yıllardır da uyuyor I W M. Yani küçük hisse senetleri yıllardır aslında çok kötü performans gösteriyorlar. Ve artık yavaş yavaş zamanı geliyor olabilir diye düşünüyorum. I W M'le ilgili daha evvel bir denemem oldu. Peki gitmediği zaman çabuk çıkmıştım. Onun dışında biliyorsunuz hep uzak durma taraftarıydım. Çünkü I W M'in içerisinde pek çok çöp hisse var, zombi şirket var. O yüzden yine küçük hisselere girerken I W M'le girmeyeceğiz. Ama I W M'in şu yolculuğu küçük hisse senetleri Amerika'da ilginin artabileceğini gösteriyor. Bunun da iki temel sebebi var. Bir tanesi ve bence daha önemlisi vergi kanunu. Vergiler tarafında çok değişim var ve bunlar küçük hisse senetlerine çok yarayacaktır. Birkaç tane örnek vermek istiyorum. Mesela hızlandırılmış amortismanı kabul etti Trump. Hızlandırılmış amortisman demek alıyorsunuz bir makineyi dört yılda amorti edip verginizden düşeceksiniz. Burada bir yılda düşebiliyorsunuz. Aldığınız her türlü sermaye harcaması türü cihaza, araca, arabaya bir yılda tamamını verginizden düşebiliyorsunuz. Bu küçük şirketler için çok iyi. İki yönden iyi. Bir, kendileri de alımları hızlandırabilirler. İkincisi, bu tip şirketler mesela çok makine üretiyorlar. Bu tip üretimleri vesaire oluyor. Bunların satışlarını çok kolaylaştırıyor. İkincisi, faiz giderlerinin tamamını hızlandırılmış şekilde yine vergiden düşme var kanun içerisinde. Bu çok önemli çünkü bu şirketlerin borçluk oranları genelde büyük şirketlere göre daha fazla. Bu onlar için bir avantaj. Yanlış giden projelerde, kötü giden projelerde bundan dolayı para kaybederlerse hepsini vergiden toptan düşebiliyorlar. Bu kanun tabii sırf küçük şirketler için geçerli değil. Büyükler için de geçerli ama büyüklerde faizin önemi çok çok daha az ve büyükler o zararlarını daha kolay başka kalemler içine gömebiliyorlar. Küçüklerde ise daha önemli. Böylece bu küçük şirketler yeni projelere daha kolay dalabilecekler. Bu da onlara ciddi büyüme fırsatları yaratabilecek. Yine bu tip şirketlere getirdikleri avantajlardan bir tanesi Ar Ge harcamalarının tamamının hızlandırılmış şekilde vergiden düşürülmesi. Bu taraf önemli. Burada vergi harcamaları kuvvetlenecek. Yine getirdikleri avantajlardan bir tanesi şirket ortaklarının, patronlarının şirketten kar çıkarırken ödeyecekleri vergilerin azaltılması. Hatta bazı durumlarda tamamen sıfırlanması. E bunlar tabii çok büyük avantajlar. Daha da fazla şey var. Yani maddelerce kanun var. Çoğunu okumaya çalıştım ama hepsini özetlemeyeyim. Küçük şirketlere buradan epey avantajlı olacak gibi gözüküyor bu vergi indirimlerinden. İkincisi, faiz indirimleri ihtimali artıyor tabii ki kuvvetli şekilde. Onun küçük şirketler üzerindeki etkisi çok daha fazla olacaktır. Ve bir diğer mesele de bu şirketler ucuzlar. Yani kıyaslarsak uzun dönemli grafiklere baktığımızda S and P beş yüz ve Nasdaq'ın çok altta performans çizdiler. O yüzden yükselme zamanları gelmiş olabilir. Bizim portföyümüzde zaten bazı küçük şirketler var ama bu trendi yakalayacak kadar çok yok açıkçası. O yüzden biraz ekleme yapmak lazım. Bu çerçevede de ben pek I W M E T F'ini beğenmiyorum. Çünkü dediğim gibi içinde zombi E T F'ler de var. Ona alternatifler araştırdığımda da iki E T F'i çok beğendim. Bunlardan ilki X S M O, X S M O.
Invesco S and P Small Cap Momentum E T F diye geçiyor bu. Bunun bünyesinde küçük şirketler var. Karlı şirket bunlar ve momentumları da yüksek. Yani hisse senedine olan ilgi de yüksek. yüzde on altı nokta yetmiş beş getirmiş X S M O. Burada görüyorsunuz I W M'in neredeyse yüzde elli üzerine performans var. Nispeten karlı, nakit akışı pozitif şirketlere yatırım yapmayı seviyorum. I W M'in içerisinde bir sürü çöp var. Bir de I W M'in içerisinde momentumu düşük hisseler var. Onlarla niye uğraşalım? Bu çerçevede X S M O bana daha iyi geliyor. Tabii X S M O'nun riski de I W M'e göre daha yüksek. Bu çerçevede ben risk de almayayım ama I W M'in içerisindeki çöp hisselerden de kurtulayım diyorsanız V B'yi de tavsiye edebilirim. Kısaltması V B. Bu da Vanguard'ın küçük hisse senetlerine yönelik olan E T F'i. Burada I W M'in pek çok hisse senedi var ama zarar edenler en azından yoklar. Momentum yok bunun içerisinde. O yüzden performansı biraz daha görüyorsunuz orta şekerli ama aşağı yönlü riski de az. Yani küçük hisse senetleri tezime inanıyorsanız V B'yi düşünmenizi tavsiye ederim. İnceleyin biraz daha detaylı tabii ki. Eğer ben daha da risk almak istiyorum ve burada momentum da kuvvetli olacak diyorsanız X S M O makul bir seçim olabilir. Ben X S M O'yu düşünüyorum kendi portföyüme katmayı. Bu çerçevede bir de tekniğine bakalım nasıl gözüküyor. Burada görüyorsunuz kuvvetli bir yükseliş sergilemiş. M A C D mavi çizgi turuncunun üstünde, bu olumlu. R S I tarafında biraz pahalıca ama yani böyle aşırı bir noktaya doğru gitmemiş. Böyle ani bir alım yapmanızı tavsiye etmem illa alacaksanız. Daha adım adım girmekte fayda var çünkü fiyatı burada ucuz değil. Ama bu teknik göstergeler E T F'in yönünün yukarı olduğunu bana gösteriyor. X S M O E T F ile ilgili biraz daha bilgi isterseniz invesco nokta com sitesine gidin. Bu E T F'i çıkaran şirket, orada gerekli bilgileri bulabilirsiniz. Bir momentum E T F'i diyor. S and P beş yüzün küçük hisse senetleri altı yüz endeksini takip eder diyor. Toplam yatırımın en azından yüzde doksanını hisse senetlerine ayırır diyor. Zaman zaman hisse senedi dışında da başka yerlere kaydırabiliyorlar. yüz yirmi civarında hisse senedimiz vardır diyor. İndeksin momentum skoru yüksektir diyor. Momentum skor hatırlayın hisse senedinin son dönemde ne kadar ilgi gördüğü, ne kadar yukarı doğru gittiği, hangi hareketli ortamın üzerinde olduğu, bütün bunlardan hesaplanıyor momentum. Burada yüksek olanları tercih ediyoruz diyor. Riski o yüzden biraz daha yüksek bir portföy tabii. Portföye baktığımızda finansallar, endüstriyeller, tüketici zorunlu olmayan harcamaları, sağlık harcamaları, bilgi teknoloji. Burada dağılımlarını görebiliyorsunuz. O dağılımlar da benim hoşuma gidiyor. Brinker International'a mesela yatırım yapmışlar. Uzun zamandır ilgimi çeken bir şirket ama tek başına almayı düşünmem. Bizim talihsiz Sprite da var burada, belki kötü bir örnek. Burada portföydeki diğer şirketleri rahatlıkla inceleyebilirsiniz. Küçük hisseler yukarı gidecek, momentumlu hisse arıyorum ben deyince yani E T F almayayım, bunlara bakayım demek de tabii yine mümkün olabilir. Bu E T F'in performansı ne? beş yılda yüzde doksan bir nokta elli altı getirmiş. bir yılda yüzde on beş nokta altmış beş, yılbaşından beri yüzde beş nokta on altı civarına getirmiş ama unutmayın yılbaşından itibaren hızlı bir düşüş çizdi. Küçük hisse senetleri sonra yukarı doğru gittiler. Yani aslında son dönemdeki performansa bakmak lazım. Orada da baktığımızda Nisan diplerinde elli beş nokta on beş dolarken şu anda altmış dokuz yetmiş dolarlara gelmiş durumda. Gayet makul bir yükseliş var. Önümüzdeki günlerde bu kuvvetlenebilir.
Biz bunu portföyümüze nereye katacağız? Hemen onu da göstereyim. Portföyümüz tamam burada. Bunu tabii faiz ve momentum tarafına ekleyeceğiz. Faiz tarafının düşeceğine inanıyoruz biliyorsunuz faizden. O yüzden Zillow ve Rocket var. Dün Rocket düşüştü biraz. Zillow kuvvetli bir performans çizdiler. Günden güne işler değişebiliyor. Bazı var orada momentum hisselerine yönelik. Onda pozitifteydi. Bu E T F hem momentuma hem faiz düşüşüne hem vergi düşüşüne oynuyor. Onu da o yüzden buranın içerisine katacağız faiz momentuma. Alımı ne zaman yapacağım peki bunun? Bugün yapmayacağım. Gelecek haftaki şu faiz verilerini bekliyorum. Acelemiz yok. Çünkü küçük hisse senetlerinin hakikaten performansları yıllar içerisinde baktığımızda S and P beş yüzden ve Nasdaq'tan çok daha geride. Yani önümüzde daha uzun bir zaman var telafi için. Bu nedenle acele etmemize gerek yok diye düşünüyorum. Evet, bugünkü raporumuz da böyle. Umarım ilginizi çekmiştir. Bu hafta sonu video yapamayabilirim. Çünkü kızım burada iki gün kadar bir ufak bu bölgede kaçamak yapmayı düşünüyoruz, tatil yapmayı düşünüyoruz. Ondan sonra tekrar full tempoya döneceğiz. Piyasa analizi ve strateji videosu gelir de yani hisse senedi incelemeyebilirim. Vaktimiz olmayabilir. İyi gidiyoruz. İyi giderken zaten portföyde çok oynamakta da fayda var. Böyle ufak tefek ayarlamalarla, değişimlerle daha güzel hale geleceğiz. Gelecek haftaki enflasyon verisi hafif ürkütüyor beni. Onunla ilgili hazırlıklarımızı yapalım. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Görüşmek üzere.